Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Yıldız Ağacı masalını okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eski diyarlarda ve çok eski devirlerde bir ülkenin sevilen bir padişahı, bu padişahın da Zühre adında güzeller güzeli bir kızı varmış. Padişah kızına yıldız anlamına gelen Zühre adını koymuş. Zühre altı yaşına geldiğinde yüzündeki sağlık ve güzellik parıltılarıyla gerçek bir yıldız gibi görünen biri olmuş. Ne var ki sarayın gül bahçesinde oynarken sonbaharın serin rüzgarlarından üşümüş, hastalanmış Zührecik. O gece ağrılarla girdi yatağından bir daha kalkamamış ve günlerce ateşler içinde yatmış. Padişah deliye dönmüş biricik kızının hastalığından. Ülkenin bütün hekimleri bir bir gelerek bu güzel kızı eski sağlığına kavuşturmak için ellerinden geleni yapmışlar ama bir düzelme, iyileşme yokmuş Zühre'de. Tüm ülke çaresizlik içinde derin bir kedere boğulurken umutlar da gün gün erimeye başlamış. Göklerin gürlediği, süt gibi şimşeklerin çaktığı ve delice rüzgarların estiği bir gece Zühre iyice kötüleşmiş. Solukları zor fark ediliyormuş artık. Derin uykularda arada bir inliyor, her iniltiyle yaşam bağlarından birer birer kopuyormuş sanki. Padişah ağlıyor, dualar ediyormuş başında ve Zühre bir yıldız gibi bu alemden öbür aleme kayıyormuş hızla. Padişah son bir kez eğilmiş, omuzlarından tutarak sarsmış yavrusunu. Zührem, yıldızım, güneşim, daha başındasın yavrum. Böyle tez bırakıp gitme, ne olur gitme. Bu iç parçalayıcı yakarışlar karşısında derin uykularından sıyrılmış, gözlerini açmış Zühre. Dudakları zorlukla kıpırdamış, fısıldamış. Benim suçum yok baba, adımı Zühre koymadın mı? Bana yıldızım demedin mi? Yıldızlar doğar da söner de babacığım. Bak tek yıldız yok gökyüzünde bu gece. Ben de onlardan biriyim ve onlar gibi kararıyorum. Padişah ölüm acılarıyla kıvranmış bu sözlerden. Doğrulmuş, pencereye yürüyüp kocaman kanatları ardınca açmış ve gökyüzünün zifiri karanlığına başını dikip olanca sesiyle haykırmış. Zühre, Zühre, Zühre! Bu acı ses dağa çarpmış, taşa çarpmış, yankılanmış. Sonra dalga dalga akarak derin kış uykularında olan ateş böceklerinin yurduna ulaşmış. Yüzlerce, binlerce ateş böceği yuvalarından havalanıp sesin geldiği yöne var güçleriyle uçmuşlar ve gelip saray bahçesindeki o büyük çınar ağacının çıplak dallarına konmuşlar ve yakmışlar tüm ışıklarını. Koca çınar ağacı gökteki yıldızlar gibi parlak ışık noktacıklarıyla dolmuş. Birden soluğu kesilmiş padişahın. Ağlayan gözleri ağaçtaki binlerce yıldızı görmüş de donup kalmış öyle. Sonra yatağa koşup küçük kızını kucaklamış, pencere kenarına getirmiş.
Bak Zührem, gökyüzü yıldızla dolu. Bak, yanıldın yavrum. Benim yıldızım da parlayacak onlar gibi. Hadi Zührem, aç gözlerini. Zühre gözlerini açmış. Uzak yıldızlar gibi yanıp sönen binlerce ateş böceğinin ışıkları dolmuş o gözlerine. İçi sıcaklanmış birden. Damarlarında kan yerine ateş yürüdüğünü sanmış ve küçücük yüreği bir ürkek kuş gibi çırpınmış çırpınmış kafesinde. Evet babacığım, ben de o yıldızlar gibi parlayacağım. Ben Zühren, senin yıldızın, sönmeyeceğim babacığım. Sarılıp ağlaşmışlar gece boyu mutluluktan ve yağmurlu soğuk bir gecenin ardından pırıl pırıl bir sabah doğmuş. Sessiz, ılık, aydınlık. Zührecik günler boyu tutsak kaldığı yatağından ilk kez kalkmış o sabah. Pencereye yürümüş. Çamların gerisinden, o yapraklarından so- soyunuk ulu çınar ağacını dikmiş gözlerine. Bu kuru ağacın adı ne babacığım? O yıldız ağacıdır yavrum. Bu mevsimde gün boyu kurur gider ama gece oldu mu yıldız çiçekleri açar dallarında. Benim yıldızıma hayat ışıkları gönderir. Yaşlı padişah gece ayazında ölen binlerce ateş böceğinin kara noktacıklar gibi asılı kaldığı kuru dallara bakıp kızını kucaklamış. Sımsıkı göğsüne bastırmış. Bir ömür sağlıklı ve mutlu yaşamışlar. Darısı okuyanların, dinleyenlerin başına. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.